Adem hocam, bir ömür kiminle geçer?
Sor gelsin. Senin kim olduğunu bilenlerle geçer hocam.
Nasıl yani hocam?
Bak sana bunu bir hikayeyle açıklayayım. Olay bir hastanede geçiyor. O gün hastanede yoğun bir sabahmış ve bekleme salonu hastalarla doluymuş. Sabah 8 civarında yaşlı bir adam da bekleme salonuna girmiş. Adam yaklaşık 80 yaşlarındaymış ama gayet iyi görünüyormuş. Genç hastalar ona yer vermek istemiş ama o her birini nezaketle reddetmiş. Oturmak yerine sürekli endişeli bir yüzle saatine bakıp duruyormuş. Bunu fark eden bir hemşire onun yanına yaklaşmış ve onu muayene odasına davet etmiş. Aslında adamın ciddi bir rahatsızlığı yokmuş. Sadece parmağındaki birkaç dikişi aldırması gerekiyormuş. Hemşire dikişleri alırken adamın aceleci tavrını merak edince adama sormuş. Beyefendi, neden bu kadar acele ediyorsunuz? Adam, eşim ve ben her zaman birlikte kahvaltı yaparız. Bu yüzden de ben saat 9'da eşimin tedavi görmekte olduğu hastanede olmam gerekiyor demiş. Oraya biraz geç kalmanız sorun olur mu diye sormuş hemşire. Adam cevaplamış. Eşim Alzheimer hastası ve 3 yıldır beni tanımıyor. Hemşire daha da şaşırmış. Eşiniz sizi tanımıyor ve siz onunla kahvaltı yapmak için her sabah onun tedavi gördüğü hastaneye gidiyorsunuz, öyle mi demiş. Adam şu manidar cevabı vermiş. Belki o beni tanımıyor olabilir ama ben onu gayet iyi tanıyorum. Sözün özü hocam, seni gerçekten seven bir yolunu bulur ve sende kalır. Hatta kendinden gider ama yine de sana gelir. İşte böyle biriyle de bir ömür geçirilir.